Evet, teşekkür ederim. E, malumunuz olduğu üzere sizinle ilk geldiğimiz günlerde konuşmuştuk. İlçemizde e, Kur'an kursuna, özellikle yatılı Kur'an kursuna hafız yetiştirecek bir kursa ihtiyacımızın olduğunu e, tespit etmiştik. Siz de o günlerde bize hak vermiştiniz. E, tabii ki süreç biraz uzun sürdü ama şu anda yatılı kız Kur'an kursumuzun inşaatına başladık. Birinci katı hemen hemen şu anda tamamlanmak üzere. Ciddi bir şekilde çalışıyoruz. E, halkımız da çok ciddi destek veriyor bize. Onu da e, bizzat görüyoruz, sağ olsunlar. Zaten biz onlara güvenerek bu işe başladık. Onlar e, hocam yanınızdayız, bu bir ihtiyaçtır, iyi ki varsınız falan dediler. Biz de ona güvenerek bu o hizmete giriştik. Şu anda destek dediğim gibi gayet güzel ama havalar çok soğuk. Eksi onlarda biliyorsunuz on ikilere falan çıktı. Ondan dolayı çalışan elemanlarımız maalesef iş yapamıyorlar. Bekliyoruz. Ama e, fırsat bulduğumuz andan itibaren kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yatılı Kız Kur'an kursumuzun inşaatı e, sezona yetiştirmeye düşünüyoruz. Önümüzdeki iki bin on altı Temmuz Ağustos'una yapabilirsek, yetiştirebilirsek tamamlamayı düşünüyoruz. Onun dışında iki tane daha Kur'an kursumuzun inşaatı devam ediyor. Birisinin temeli atıldı, öbür topraklı dediğimiz yerdeki o tek katlı müstakil yöreye has dört altı yaş grubu öğrencilerine yönelik bir kursumuz orası. Orasının da inşaatı bitti, tamamlandı ve şu anda e, boyasını yapmak üzereyiz ama o boya da donduğu için soğuktan onu da yapamıyoruz. Yoksa bir ilçede tabii üç anda üç tane e, Kur'an kursu inşaatının olması e, çok kolay bir iş değil ama fedakar Ilgınlılar ciddi şekilde destek veriyorlar. Dolayısıyla biz de bu inşaatımızı inşallah inşaatlarımızı çok kısa sürede tamamlamayı, hizmete açmayı planlıyoruz. Tabii bundan sonra e, önemli olan inşaatı yapmaktan ziyade içine öğrenci bulabilmek, e, öğrenciyle süsleyebilmek. Caminin e, süsü cemaattir. Bu inşaatların, Kur'an kurslarının süsü ise öğrencilerdir. Eğer bu öğrencilerde bulabilirsek inşallah ki onu da bekleyenler var. Kurs ne zaman biter, önümüzdeki eğitim öğretim dönemine hazırlanır mı diye bekleyenler var bizden, soranlar var. Biz de onlara şunu söylüyoruz. Eğer siz bize destek olursanız inşaatı bir, bir an önce tamamlarsak hemen açacağız diyoruz. Onlar da tamam diyorlar ve onu da görüyoruz inşallah. En kısa zamanda tamamlamayı düşünüyoruz. Tabii ki bu yatılı kız Kur'an kursumuzun e, cemaatimizin, halkımızın bilmesi bakımından e, Maliyetini de bilmelerinde fayda var. Mühendisin bize keşif özeti olarak bugünkü birim fiyatlarına göre e, çıkardığı hesap eski parayla iki trilyon.
Sadece yatılı kurs Kur'an kursu, diğer kurslarla beraber.
Yatılı Kız Kur'an kursunun. Öbürleri yaklaşık olarak birisi iki yüz bin lira civarında, birisi yüz bin lira civarında. Yani şöyle böyle şu anda bizim üç tane inşaatımızın e, bedeli diyelim, muammen bedeli iki buçuk trilyon eski parayla bir maliyet gerektiriyor. Artı erkek yatılı kursumuza henüz başlayamadık. O proje aşamasında. Tabii ona lokal bir proje yaptırıyoruz. O şehir imar planının dışında olduğu için lokal bir proje yaptırıyoruz. O da büyük şehirde şu anda. Çalışmalar, görüşmeler devam ediyor. Ee, o proje aşamasında tamamladıktan sonra oradaki inşaatımıza da başlayacağız. En azından bir iki trilyonda onun maliyeti olacak. Bu şu demektir, yaklaşık dört trilyon Ilgınlıların desteğine ihtiyaç var. Tabii ki bu Ilgın e, ilçemizin e, belki imkanlarını biraz zorlayacaktır ama diğer hayır kurumları, hayır sahipleri, diğer şehirlerden, ilçelerden, illerden bugüne kadar hep biz başkalarına yardım etmişiz. İşte Konya'dan yardım demişler, toplamış göndermişiz. Başka yerden istemişler, göndermişiz. Biz de onların kapısını çalacağız. Diyeceğiz ki daha önceden biz size yardımcı olduk, inşaatlarınızı tamamladınız, şimdi içerisinde ibadet ediyorsunuz veya e, öğrencilere okutuyorsunuz. Siz, bir, işiniz bitti, artık biz başladık. Siz de bize ödünç gibi değil ama bir destek açısından onların kapılarını çalacağız. Böyle inşaatımızın başladığını görüp de bizi arayıp e, bizim de katkımız olur mu diye düşünen ilçeler de vardır. Müftü arkadaşlarımız, meslektaşlarımız, hayır sahipleri, e, hocalarımız falan da vardır. Onlarla görüşeceğiz. Onların yanına gideceğiz. İstanbul'a, Ankara'ya gerekirse veya ilçemizdeki hayır sahiplerine uğrayarak bizzat o inşaatımızı inşallah tamamlayacağız, tamamlamaya çalışacağız.
Yılda kaç hafız öğrenci yetiştireceğiz hocam?
Kapasite olarak e, yüz öğrenci kapasiteli e, kız Kur'an kursumuz, yaklaşık yüz tane de erkek Kur'an kursu öğrencini, öğrencisini planlıyoruz. Tabii bu biraz da öğrencilerin e, kabiliyetlerine bağlıdır. Yaklaşık biz iki yılda bir en az elli hafız öğrenciyi mezun etmeyi planlıyoruz. İki yılda elli öğrenci en az. Bunun içerisinde alacağımız öğrencilerin içerisinde iki yılda tamamlayamayanlar olabilir. Bu üç yıla kayabilir, sarkabilir. Ama ideal olanı normal bir hafızın yetişme süresi yaklaşık iki yıldır. Bizim hedefimiz de budur. Ama bazı dediğim öğrenciler gibi iki yılı geçenler olabilir ama iki yıldan önce bitirenler de olabilir. Bu öğrencinin kabiliyetine, zekasına bağlıdır. Bu e, hafızlık öğrencilerini aldıktan sonra yapıp yapamayacaklarına dair de bir hafızlık takip komisyonumuz vardır.
Onlar sınav yaparak karar vermeleri gerekiyor. Yani bunun ders durumuna bakacaklar, günlük ezber yapabilme kabiliyetine bakacaklar. Ondan sonra bu öğrenciler hafızlık yapabilir düşüncesiyle bir seçim olacaktır. Yoksa her gelen de mutlaka zorlayarak da olsa üç beş sene okusun da hafız olsun gibi bir düşüncemiz yoktur. Hemen alıp iki yıl sonra mezun edip hayatına, tahsil hayatına devam etmeleri için imkanları da sağlayacağız.
Teşekkür.